Bring off, başarmak. He managed to bring off the deal. Anlaşmayı başarmayı başardı. Cut off, kesmek, izole etmek. The village was cut off by the flood. Köy sel yüzünden izole edildi. They cut off the power supply. Elektrik akımını kestiler. Work out, çözmek, spor yapmak. We need to work out a solution to this problem. Bu soruna bir çözüm bulmamız gerekiyor. She works out at gym every morning. Her sabah spor salonunda egzersiz yapıyor. Give off, yaymak, salmak. The flowers give off a pleasant fragrance. Çiçekler hoş bir koku yayıyor. Take on, üstlenmek, işe almak. She decided to take on more responsibilities at work. İşte daha fazla sorumluluk üstlenmeye karar verdi. The company is planning to take on new employees. Şirket yeni çalışanlar almayı planlıyor. Turn into, dönüşmek. The caterpillar will turn into a butterfly. Tırtır bir kelebeğe dönüşecek. Make out, anlamak, ayırt etmek. I can't make out what he is saying. Ne söylediğini anlayamıyorum. They were making out in the park. Parkta öpüşüyorlardı. Put off, caydırmak, ertelemek. The bad weather put me off going for a walk. Kötü hava beni yürüyüşe çıkmaktan caydırdı. The meeting was put off until next week. Toplantı gelecek hafta ertelendi. Come up with, bulmak, ortaya atmak. She came up with a brilliant idea for the project. Proje için harika bir fikir ortaya attı. Go through, yaşamak, geçirmek, incelemek. He went through a tough time after losing his job. İşini kaybettikten sonra zor bir dönem geçirdi. Let's go through the documents together. Belgeleri birlikte inceleyelim. Put up with, katlanmak, tahammül etmek. I can't put up with this noise anymore. Bu gürültüye artık tahammül edemem. Show off, gösteriş yapmak. He likes to show off his new, yeni arabasıyla gösteriş yapmayı seviyor. Hang up, telefonu kapatmak. She hung up before I could say goodbye. Hoşça kal diyemeden telefonu kapattı. Hold back, zapt etmek, tutmak. He couldn't hold back his tears. Gözyaşlarını tutamadı. Look out, dikkat etmek. Look out for that car. O arabaya dikkat et. Get away, kaçmak, uzaklaşmak. They managed to get away from the burning building. Yanan binadan kaçmayı başardılar. Give away, bağışlamak, açığa vurmak. She decided to give away her old clothes. Eski kıyafetlerini bağışlamaya karar verdi. Don't give away the ending of movie. Filmin sonunu açığa vurma. Call back, geri aramak. I will call you back in a few minutes. Seni birkaç dakika içinde geri arayacağım. Carry out, gerçekleştirmek, uygulamak. They carried out the plan successfully. Planı başarıyla gerçekleştirdiler. Fall apart, dağılmak, parçalanmak. The old book is starting to fall apart. Eski kitap dağılmaya başlıyor.
Pass out, bayılmak, dağıtmak. He passed out from the heat. Sıcaktan bayıldı. The teacher passed out the exam papers. Öğretmen sınav kağıtlarını dağıttı. Take over, devralmak, kontrole almak. The company was taken over by a larger firm. Şirket daha büyük bir firma tarafından devralındı. Give in, boyun eğmek, teslim olmak. She finally gave in to their demands. Sonunda onların taleplerine boyun eğdi. Look up, bir şey aramak, birisini ziyaret etmek. You can look up the word in a dictionary. Kelimeyi sözlükte arayabilirsin. Look me up when you are in town. Şehre geldiğinde beni ziyaret et. Come across, karşılaşmak, rastlamak. I came across in an interesting article yesterday. Dün ilginç bir makaleye rastladım. Drop out, okul bırakmak, vazgeçmek. He decided to drop out of college. Üniversiteyi bırakmaya karar verdi. Get over, atlatmak, üstesinden gelmek. It took her a long time to get over the breakup. Ayrılığı atlatması uzun sürdü. Bring in, kazandırmak, tanıtmak. The new project will bring in a lot of revenue. Yeni projeye çok fazla gelir kazandıracak. They brought in a new manager to improve efficiency. Verimliliği artırmak için yeni bir yönetici getirdiler. Catch up, yetişmek, arayı kapatmak. I need to catch up on my reading. Okumalarımda arayı kapatmam gerekiyor. Let's meet for coffee and catch up. Kahve için buluşup arayı kapatalım.